Super electric sound.
Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Yeni programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzun süredir sizlerden ayrı kaldık ama en sonunda Perşembe günüyle birlikte yeni bir programda tekrardan birlikteyiz. Birçok yazan arkadaşımız vardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum tabii ki de halimizi hatırımızı sorduğunuzdan dolayı. Tabii yapmış olduğumuz bazı açıklamalar vardı. Bu açıklamaları birçok arkadaşımız okumamışlar veya görmemişler. Tekrar bir açıklama yapalım. Başka bir eve taşındığımdan dolayı ve işte stüdyoyu biraz toparlamaya çalıştığımdan dolayı üç günlük bir ara vermiştik. Hatta dört günlük bir ara verdiğimizi söyleyelim. Tabii bu süre zarfında birçok karşılaşmayı izleyemediğimi de siz değerli dostlarıma hatırlatayım. Tabii daha önceki programlarımızda neler yaptığımızı çok fazla konuşmayacağız bu programımızda. Çünkü çok kısa bir program olacak ve siz değerli dostlarımdan tabii sesin yankı yaptığından dolayı çok özür diliyorum. Hani kulaklıkla da aslında konuşarak bir program da gerçekleştirebilirdim. Ancak kısa tutulacağından dolayı bu tarz bir programla birlikte karşınızda olmaya çalışıyorum. Da sonunda zaten neler yaptığımızı Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Video uzamasın diye çok fazla üzerinde durmayacağım bunları. İşte N B A'de neler yaptığımızı yine Telegram'dan bizleri takip eden değerli dostlarımız, katıl üyelerimiz varsa özellikle bileceklerdir. Onun dışında yapmış olduğumuz bazı kuponlarda yine problemler yaşadık ama N B A üzerinde son günlerde biraz yoğunlaşmıştık. İki gündür önemli karşılaşmaları da izleyemiyorum. Mesela hem kendi ligimizde hem de Şampiyonlar Ligi mücadelelerini çok fazla takip edemiyorum. O yüzden de aslında hani dün internetin vesaire de gelmesine rağmen Perşembe gününü bekledim ben. Hafta sonunda izleyebildiğim takımları yorumlamam biraz daha iyi olacak diye düşündüm. O yüzden sadece Perşembe günü hem Süper Lig'den hem de Avrupa Ligi'ndeki karşılaşmaları sizlerle birlikte kısa şekilde değerlendireceğiz. Tabii yine kombin tavsiyelerim de olacak sizlere. Bakarsınız, beğeniyorsanız değerlendirmede bulunabilirsiniz. Çok fazla detaylı anlatmayacağım mücadeleleri. Söylemiş olduğum gibi hem Avrupa Ligi'nde hem de Süper Lig'imizde bazı karşılaşmalar var. Önemli karşılaşmalar var ve bu karşılaşmalardan sizler için altı tanesini yorumlayacağım ben. Tabii geri dönüşümüzün şerefine bizleri beğenenler, sevenler, özellikle yakından takip edenler varsa şöyle sağlam bir beğeni gönderirlerse bizleri motive etmiş olurlar. Hani Perşembe günü belki bin beş yüz seviyesinin üstünde göndermeyebilirsiniz. Çok fazla mücadele olmadığından dolayı ama özellikle kemik tayfamızdan rica ediyorum. Böyle iki bini zorlayabilecek bir beğeni gönderirseniz bizlere, bizler de elimizden geldiği kadar hızlandırabiliriz çalışmalarımızı ve sizler için yine hafta sonunda güzel programlarımızla yine sürprizleri yakalayabilmek amacıyla yapmış olduğumuz çalışmalarla yüksek oranlı tercihlerimizle karşınızda olmaya çalışacağız. Şansımız bol olsun diyelim ve başlayalım karşılaşmalara değerli dostlar. İlk mücadelemiz Avrupa Ligi'nde Dinamo Zagreb ile Villarreal arasında oynanacak. Tabii bildiğiniz gibi Dinamo Zagreb'in de Tottenham karşısında almış olduğu çok sansasyonel bir galibiyet vardı. O yüzden Dinamo Zagreb'in aslında karşılaşmalarını çok fazla tahmin etmek güçmüş gibi gözüküyor. Kendi ligini izlemediğimden dolayı bunu söylüyorum. Ama nasıl bir sistemle, nasıl bir formasyonla oynadığına hakimiz tabii ki de ve bu yönde de biraz önce gerçekleştirdiğimiz Twitch canlı yayınında da sevgili dostlarımızla karşılaşmayı değerlendirdik ve bu mücadelede Villarreal'in tam kadro sahaya çıkacağından dolayı mücadeleyi kazanabilme ihtimali üzerinde durduk. Açıkçası ben karşılaşmayı Villarreal'in kazanabileceğini düşünüyorum. Ancak Dinamo Zagreb'ten gelecek olan bir sürprizin de çıkabilme ihtimalini de işin içine koyarak bu mücadeleye sadece iki üç gol denemesi yapacağım. Ve iki üç gol tercihinin bir altmış yedilik bir oranı var. Aklınıza yatarsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Onun dışında M B S bir önerim de olacak sizlere. Yani tekli yapabileceğiniz bir kombin önerim de olacak. O da Villarreal'in mücadeleyi ya iki sıfır ya da iki birlik skorlarla kazanabileceği yönünde. Belki bir sıfırda kazanabilir. O tabii iki üç gol tercihimizin içine girmeyecek ama hani yüksek orandan eğer böyle bir deneme yapmak istiyorsanız Villarreal'in mücadeleyi üç buçuk altında kazanabilme ihtimalini yüksek görüyorum ben. Bu yüzden iki on beş orandan da M B S bir olarak mücadeleyi öneriyorum sizlere. Hem La Liga'da hem de Avrupa Ligi'ndeki performans başarılarıyla da alakalı olduğunu söyleyeyim bu tercihi seçmemin sebeplerinden bir tanesini. Bana güzelmiş gibi geldi. Sizler de isterseniz karşılaşmayı bu yönlerde hem M B S bir hem de kombinlerde kullanmak üzere toplam gol sayısı iki üç gol şeklinde değerlendirebilirsiniz. Diğer mücadelemize geçelim. Granada'mızla Manchester United oynayacak. Tabii bu karşılaşmayı yorumlarken biraz duygusal da düşünmek durumunda kaldık. Bildiğiniz gibi Granada buraya kadar bizleri hiç yormadan getiren Granada şimdi United'la oynayacak. Artık zurnanın zırt dediği yere gelmiş gibi gözüküyoruz ya da zurt dediği yere gelmiş gibi gözüküyoruz. Nasıl derler? Sizler daha iyi biliyorsunuz. Tabii United şimdi Martial dışında tam kadroyla çıkacakmış gibi gözüküyor Granada karşısında. Ama Granada maç boyunca eğer savunma yaparsa bu mücadelede, kalesinde gol görmemek adına bir futbol oynarsa ben zaten ikinci karşılaşmada elenebileceklerini düşünüyorum. Sizler de bence aynı fikirdesinizdir bu konu hakkında. Bu yüzden yine Martinez her zamanki gibi ilk yarıda oynatmış olduğu sistemle birlikte takımını bolca ileriye çıkaracaktır ve eğer o Napoli maçındaki gibi bir Granada görürsek, yani ileride çok fazla basan, sol kanattan özellikle çok fazla yüklenmeyi deneyen, işte Kennedy'siyle ileride oynayacak olan Soldado'suyla birlikte altı pas içerisinde etkili olmaya çalışan Granada'yı eğer izlersek, ki ben ilk dakikalardan itibaren böyle bir Granada'da görebileceğimizi düşünüyorum. Her ne kadar United'la oynasalar da bu karşılaşmada ilk yarıdan gol gelebileceğini düşünüyorum. Mesela bu yine yüksek oranlı aslında bir ideal tercih. bir kırk seviyesinde bir oranı vardı. Hani bir kırkın neresi yüksek diyenler için söyleyeyim. Yani ilk yarı gol olur tercihine bir kırk civarında oran açıldığı zaman biraz yüksek oran şeklinde yorumluyoruz. Biz isteyenler bunu değerlendirebilirler. Granada'nın başlangıç sisteminden dolayı bunun olabileceğini düşünüyorum ben. Onun dışında mücadelenin yine bir önceki karşılaşma gibi iki üç gol aralığında bence geçebilme ihtimali yüksek. Çünkü United'ın ben bu mücadelede üç veya dört gol atacağını düşünmüyorum. üç veya dört gol olmayacağını düşündüğümden dolayı da, yani tabii ki de yine United'ın sistemiyle alakalı bu söylemiş olduğum olay. United'da özellikle iki gol bulursa bu mücadelede onu korumak amacıyla topun arkasına geçerek yine aktif dinlenmeye de geçebilir. Premier Lig'deki önemli karşılaşmaları da var yine hafta sonunda. Bu yüzden karşılaşmada iki sıfır veya iki birlik bir United galibiyeti de çıkabilir diye düşünüyorum. Bu yönden de bir önceki karşılaşma gibi iki üç gol olabilme ihtimali yüksekmiş gibi gözüküyor. Bunun da oranı bir yetmiş. Birazdan bir kombinde değerlendireceğiz. Eğer sizlerin de aklına yattıysa bu karşılaşmayı bu yönde değerlendirebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi United tarafında Martial dışında çok önemli bir eksik yok. Cezalı da yok. Öbür taraftan kendi takımımız Granada'mıza baktığımızda bizde de yine çok fazla işte Mia gibi oyuncuların dışında çok fazla eksiğin olmadığını görüyoruz. Yani ideal kadrolarla iki takımın da sahada olması bekleniyor efendim. Aklınıza yatarsa söylemiş olduğum gibi değerlendirmede bulunabilirsiniz. Arsenal'la Slavia Prag oynayacak. Slavia Prag'da bildiğiniz gibi Rangers karşısında çok fazla değerlendirmiştik. Özellikle ilk maçının skorunu yakalayabilmiştik ve beraberlik yönünde sizlere tekli tercihten üç orandan önerdiğimiz bir mücadeleydi. Ve Slavia Prag hakkında her zaman şundan bahsediyordum siz değerli dostlarıma. Sanki bir Premier Lig takımıymış gibi oynuyorlar. Fizikte de oyuncuları çok fazla olduğundan dolayı bizlere bunu gösterebiliyorlar. Özellikle kanat akınları sanki bir Premier Lig takımıymış gibi söylemiştik, hatırlayacaksınız. Tabi Slavia Prag'ın her iki Leicester maçındaki karşılaşmasını yakından takip ettiyseniz sizler de ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu, özellikle altı pas içerisinde bile rakiplerine göre ne kadar tehlike yaratabildiğini görmüşsünüzdür. Özellikle hem Rangers hem de Leicester maçlarında yine fizik gücü yüksek olan takımlara karşı, savunması da iyi olan takımlara karşı bulmuş olduğu goller mesela bu karşılaşmada atacakları golün referansı bence. En azından ben öyle düşünüyorum. O yüzden bu karşılaşmada sadece az önce söylemiş olduğum gibi Slavia Prag'ın golünün denenmesi bence en mantıklısı. Tabii ki de Arsenal bu mücadelede tam kadroymuş gibi gözüküyor. Şu anda önümdeki ekranda Lacazette'inden tutun da Aubameyang'ına kadar herkesin oynayacağı söyleniyor. Hatta İngiliz basınında da yine aynı şekilde yazılanlar, çizilenler var. Onlarda da çok fazla eksik yokmuş gibi gözüküyor ve tabii ki de Arsenal'ın bu mücadeleyi kazanması çok normal. Ama bir otuz sekizlik maç olarak gözükmüyor bu. Özellikle bu Slavia Prag son iki karşılaşmasında, son iki turunda izlemiş olduğumuz kadarıyla Slavia Prag'ın mücadeleyi o kadar kolay bırakacağını en azından ben düşünmüyorum. Aklınıza yatarsa ve benle aynı fikirdeyseniz değerlendirmede bulunabilirsiniz. Tek başına Slavia Prag'ın golünü alırsanız sevgili dostlar, onlarda da çok eksik yok bu arada. Onu da söyleyelim. Bir kart cezası var sadece. Tek başına Slavia Prag'ın golünü alırsanız bir altmış yedilik yani bir yetmiş civarında bir oran alacaksınız. Yine Avrupa'daki sevgili dostlarımız da bir doksan civarında bir oranla günü kapatabilirler diye düşünüyorum ve sürprizi de işin içine almış olursunuz eğer Slavia Prag mücadeleyi bir sıfır veya bir birde tutabilirse. Son mücadelemize geçelim isterseniz sevgili dostlar. Avrupa Ligi'ndeki son mücadelemize geçelim. Ajax'la Roma oynayacak. Bu karşılaşma da gerçekten aslında keyif açısından, yani izlenebilirlik açısından güzel bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor ama herkesin beklediği gibi bir karşılaşma geçmeyebilir diye düşünüyorum ben bu mücadelede. Bunun da nedeni Ajax özellikle hücum yapan takımlara karşı savunmasını da iyi tutabiliyor. Bunu yine geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde de görebilmiştik ve yine Young Boys mücadelelerinde de aslında görebilmiştik. Tabii Young Boys'ta burada oturup da Roma'yı kıyaslamayacağız ama Roma'nın da bu karşılaşmada kalesinde gol görmemek adına biraz temkinli oynayabileceğini düşünüyorum ve böyle herkesin beklediği tarzda iki bir iki ikilik bir mücadele beklemediğimi dile getirerek bu karşılaşmada Roma'nın iki golü atamayacağını düşünüyorum ben. Yani Roma'ya açılan o iki gol bareminin aşılmayacağını düşünüyorum. O yüzden idealden değerlendirdiğim bir karşılaşma. Tabii oranı idealden, yoksa bu tercihe çok fazla insanın gideceğini düşünmüyorum ben. Roma sanki maksimum bu mücadelede bir gol bulurmuş gibi geliyor bana. O da Ajax'ın oynamış olduğu oyundan dolayı diye düşünüyorum ben. Aklımdan böyle bir tercih geçti benim ve Roma'nın iki gol atamayacağını bir kırk orandan değerlendirdim. Yani deplasman bir buçuk gol altını işaretledim. İsterseniz bir kombinlerimize bakalım. UEFA Avrupa Ligi'nde neler yaptım onlardan bahsedeyim sizlere. Yine beğenirseniz tabii ki de değerlendirme yapabilirsiniz. Buraya kadar izleyenler varsa ve abone olmadan bizleri, kanalımızı takip edenler varsa kanalımıza abone olarak da takip edebilirler. Özellikle doksan bine gidiyoruz biliyorsunuz ve önümüzdeki üç ayda da inşallah yüz bin seviyesini sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi geçmeyi planlıyoruz. Tabii ki de bu başarımızın mimarı olarak sizlerden de, buraya kadar izleyenlerden de özellikle yine beğenilerini bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Efendim ilk kuponumuz şu şekilde gerçekleşecek. Tabii ideal bir oran olacak bu kombinde. Arsenal Slavia Prag mücadelesinde Slavia Prag'ın bir golünü değerlendirdim. Deplasman sıfır buçuk gol üstü bir altmış yedilik orana sahip. Ajax Roma mücadelesinde de deplasman bir buçuk gol altı diyorum bu sefer. Roma iki gol atamaz diyorum. Onun da oranı bir kırk seviyesinde iki otuz yapıyor böyle bir kombin yaparsanız. Diğer kombinimize geçelim. Tabi Zagreb'le Villarreal maçı var. Az önce anlattım yine bu karşılaşmayı enine boyuna. İsteyenler Villarreal'in üç buçuk altında galibiyetini de değerlendirebilirler ama ben bu kombinimde iki üç gol kullanacağım değerli dostlar ve oranı bir altmış yedi. Diğer karşılaşmamız Granada United karşılaşması. Önemli bir karşılaşma ve benim de yakından takip edeceğim bir mücadele. Bu karşılaşma hakkında da iki üç gol düşünüyorum. Onun da oranı bir yetmiş. Böyle bir kombin yaparsanız iki seksen üç, yani üç orana yakın bir kombin elde edeceksiniz. Beğendiyseniz değerlendirme yapabilirsiniz. Şansınız bol olsun bu arada. Ve geçelim Süper Ligimizden seçmiş olduğum iki karşılaşmaya. Daha sonrasında programımızı sonlandıracağız. Denizlispor ile Kasımpaşa oynayacak ve Denizlispor tarafından isterseniz kısa bir şekilde mücadeleyi yorumlayalım. Şimdi Kasımpaşa'nın Beşiktaş karşısında oynamış olduğu oyunla burada Denizlispor'a karşı oynayacağı oyun arasında dağlar kadar fark olabilir. Neden dağlar kadar fark olabilir? Tabii ki de Beşiktaş maçında Şenol Can'ın da oynatmış olduğu oyunla alakalı biraz daha farklı bir motivasyonla sahada gördük Kasımpaşa'yı ve gerçekten sol ve sağdan Beşiktaş'ı çok fazla yordular. Tabii ileriye çok fazla çıkan, sadece hücumu düşünerek oynayan bir takımla oynadıklarından dolayı aslında çok fazla koridor bulabilmişti Kasımpaşa. Bu yönden de pozisyonlara çok fazla girdiğini, hatta gollerinin de jeneriklik bir şekilde Aytaç tarafından kaydedildiğini görebilmiştik. Şimdi Aytaç'ın bu mücadelede oynayıp oynamama durumu belirsiz. Onun dışında yine çok önemli eksikleri yok aslında. Hodzic gibi bir eksikliği var. Geçtiğimiz karşılaşmadan da bileceksiniz. Onun dışındaki tüm oyuncular oynayacak zaten Kasımpaşa'nın. Ama burada tabii Denizlispor tarafından Bir final mücadelesi olduğunu kesinlikle unutmamamız gerekiyor sevgili dostlar ve gerçekten Denizlispor'un son mücadelesini çok yakından takip edemedim. Yani Fenerbahçe ile oynamışlardı, hatırlayacaksınız. Sadece özetini izleyebildim ki ben özetten izlediğim karşılaşmayı sizlere doğrudan anlatamayacağım. Yani Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'sini doksan dakika izleyip not alamadım. O yüzden detaylı şekilde teknik analiz şeklinde sizlerle birlikte karşılaşmayı değerlendiremeyeceğim. Ama almış olduğum notlar, yine duyumlarımdan da bahsedeyim sizlere. Fenerbahçe'nin öyle ahım şahım bir mücadele oynamadığını ve hatta zaman zaman zorlandığını da söylüyor genelde genel kamuoyundaki yazarlar ve çizerler, izleyenler de yine aynı şekilde. Hatta Fenerbahçeliler bile bu şekilde yorumlarda bulundular bizler. Az önce Twitch kanalımızda da canlı yayındaydık. Orada da sevgili Kaan Gürleyen'le birlikte mesela mücadeleyi konuşmuştuk. Velhasıl Denizlispor'un bu karşılaşmayı tabii küme düşmemek adına da kaybetmemesi gerektiğinden dolayı biraz defansif oynayabilme ihtimalini yüksek görüyorum ben. O yüzden ya sıfır sıfır, yani kazanacağını düşünmüyorum ben Denizlispor'un. Çünkü Kasımpaşa da formda, gerçekten formda bir takım. Kazanacağını düşünmediğimden dolayı ya sıfır sıfır ya da bir birlik bir sonuç çıkabilir düşüncesindeyim. Bu yüzden Denizlispor'un yenilmezliği en idealidir bence. Ama ben kuponumda yüksek oranlı üç orandan tek bir tercih kullanacağım. Beraberlik kullanacağım. Çünkü ben Denizlispor'un bu mücadelede Kasımpaşa'yı yenebileceğini düşünmüyorum. Ve Kasımpaşa'nın bu deplasmandan alacağı bir puan da Kasımpaşa açısından da camiası açısından da çok ama çok önemli. Ligde kalabilmesi açısından. E, Denizlispor'un kaybetmemesi, bakın altını çiziyorum, kaybetmemesi önemli tabii ki de. Galip gelmesi çok daha önemli olur Denizlispor'un ama işte galip gelebilecek futbolu oynuyorlar mı oynamıyorlar mı orayı tartışmamız gerekiyor aslında. Bu yüzden ben karşılaşmanın beraberlikte kalabileceğini düşünüyorum. Söylemiş olduğum skorlarla birlikte sizlerin de aklına yetiyorsa üç orandan bu karşılaşmayı isterseniz tek başına, isterseniz de benim gibi bir kombinde, yüksek oranlı bir kombinde değerlendirebilirsiniz. Yeni Malatyaspor'la Fenerbahçe oynayacak. Fenerbahçe'nin başına Emre Belözoğlu geldikten sonra bir karşılaşmasını kazandı biliyorsunuz. Az önce söylemiş olduğum gibi o karşılaşmadan çok fazla not çıkaramadım, detay çıkaramadım. Sadece raporlara bakabiliyorum. Ama izlemeden tabii sizlere çok detaylı bilgi veremiyorum kendi açımdan. Tabii ki de Fenerbahçe'nin yine kazanması gereken bir mücadele. Bunun da nedenleri arasında Beşiktaş'ın Alanyaspor karşısında almış olduğu kritik galibiyet var. Fenerbahçe'nin yoluna devam edebilmesi adına bu mücadeleyi Malatya deplasmanında kesinlikle kazanması gerekiyor. Tabii Yeni Malatyaspor'da Umut Bulut'un ve Kubilay Kanatsızkuş'un oynamayacağı söyleniyor şu anda ve bu iki oyuncu oynamazsa Yeni Malatya'nın önde yapacağı preste problem olabilir. Bildiğiniz gibi Yeni Malatyaspor sezon başından beri hocası değişsin değişmesin ön tarafta rakibini çok fazla karşılayan bir takım ve bunu tabii Umut Bulut ve Kubilay'la birlikte çok iyi yapabilen bir takımdı. Şimdi Adem Büyük'le birlikte ileride Tete oynayacak. Ceza sahası içerisinde yine her programımda söylüyorum bunları zaten.
En fazla topla buluşan Yeni Malatyaspor takımı, yani en çok penaltı kazanan takımlardan da bir tanesi. Sizler de biliyorsunuz bu karşılaşmada Fenerbahçe öyle çok fazla sıkıntı yaratmazmış gibi gözüküyor. Bu yüzden Fenerbahçe'nin bu karşılaşmayı dört buçuk altında, yani çok fazla kalesinde gol göremeden de kazanabileceğini düşünüyorum. Ben bu karşılaşmayı da bu şekilde dört buçuk altında Fenerbahçe galibiyeti şeklinde değerlendirirseniz bir yetmiş beş oran alacaksınız. İsteyenler tabii ki de tek başına bile değerlendirebilir. Hatta oranı biraz yükseltmek isteyenler üç buçuk altına kadar da düşürebilirler bence. Ben dört buçuk altında değerlendirdim. Çok fazla da riske girmek istemedim. Çünkü Yeni Malatya bir gol falan bulursa ilk yarıda Fenerbahçe çevirmeye kalkarsa mücadeleyi böyle iki birler üç birlerde görebiliriz. Bu yönden değerlendirdim karşılaşmayı ve dört buçuk altında iki tercihini öneriyorum ben siz değerli dostlarıma. Süper Lig kuponumuz da şu şekilde oluştu değerli dostlar. Denizlispor Kasımpaşa mücadelesinden az önce söylemiş olduğum gibi idealden bir sıfır çifte şans değerlendirebilirsiniz ama ben üç orandan beraberliği değerlendireceğim ve Yeni Malatyaspor Fenerbahçe mücadelesinde de dört buçuk gol altında Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum bir yetmiş beşlik oranıyla. Böyle bir kombin yaparsanız beş yirmi beş yapıyor değerli dostlar. Bu kombini de beğendiyseniz yüksek orandan böyle on on beş lira deneme yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Gönderdiğiniz beğenilerden ve bu hafta içerisinde göndermiş olduğunuz o güzel mesajlardan dolayı tekrar ve tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmadan takip edenler varsa abone olabilirler. Şu ana kadar beğeni göndermeyenler varsa ve bizleri desteklemek istiyorlarsa yine beğeni göndererek bizleri onure edebilir ve programlarımızın başka futbol severlere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Twitch kanalımızı da lütfen takip edin çünkü hafta içi beş gün Twitch kanalımızda farklı konseptlerde de canlı yayınlar gerçekleştiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.